Açık ses abi.
Ses. He? Geliyor mu?
Açık ses. Söyle bak Yaşar abi be.
Bir, bir, iki. Ses.
Söyle abi.
Ravza-yı Şerif'in hasreti yakar. Çok özledim Mekke'yi, Medine'm sizi. Hasretten dumanım kalbimden çıkar. Çok özledim Mekke'ye, Medine'm. Hasretten dumanım tepemden çıkar. Çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi.
Ayrılalı üç beş gün oldu ama çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Hasreti tuz bastı derin yarama. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Hasreti tuz basar derin yarama. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Yakıyor sinemi zikirin sesi. İnsanın gider mi oradan hevesi? Yüce Uhud dağı, Okçu tepesi. Çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi. Güzel Uhud dağı, Okçu tepesi. Çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi.
İnsan oralarda buluyor huzur. İnsan oralarda buluyor huzur. Deli gönlümüzde oluştu sürur.
Beytullah gözümün önünde durur. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Beytullah gözümün önünde durur. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
İyilerin elbette en de iyisi, İyilerin elbet çok çok iyisi. Gönülden kaldırır kederi yası, Melekler tepesi su Bedir kuyusu. Çok özledim Mekke'ye Medine'm sizi. Melekler tepesi Bedir kuyusu. Çok özledim Mekke'ye Medine'm sizi.
Benim özlemimdi ezelden beri, sana gelen nasıl dönüyor geri. Öptüm ayağını bastığın yeri, çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Öptüm ayağını bastığın yeri, çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
İnsanın orada bitermiş derdi, canım Resulumun sevdiği yurdu. Cebrail de oku diye buyurdu. Çok özledim Mekke'm Medine'm sizi. Cebrail de oku diye buyurdu. Çok özledim Mekke'ye Medine'm sizi.
Vardım mı menzilin son durağına, hayranla seyrettim solu sağına. Gücü olan çıktı Hira dağına, çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Allah!
Gücü olan çıktı eyvah Hira dağına, çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Bitmedi küffarla başlayan dava. Bitmedi küffarla başlayan dava. Kıyamete kadar sürer bu kavga. Örümcek ağ yaptı güvercin yuva. Çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi. Örümcek ağ yaptı güvercin yuva. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Dostların hasreti gönlümde yatar. Oradan ayrılmak ölümden beter. Ravzanın kokusu burnumda tüter. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Ravzanın kokusu burnumda tüter. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Gece rahat olup ben yatamadım. Gece rahat olup ben yatamadım. Hasretini üstümden atamadım. Ümreyi tavafını unutamadım. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Ümreyi tavafını unutamadım. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Yolumuz uğradı şahlardan şaha. Yolumuz uğradı şahlardan şaha. Buna ücret olmaz, olur mu baha? Nasibi olanlar döner bir daha. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Nasibi olanlar döner bir daha. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Resulüm orada acep ne dedi? Resulüm orada acep ne dedi? Kuru ekmek Eğinen bir suyu yedi. Secere mescidi, sancak mescidi, çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi. Secere mescidi, sancak mescidi, çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi.
Hak merhamet etsin gözüm yaşına, İzini sürerek düştüm peşine. Canım kurban olsun şehit dişine, çok özledim Mekke'm, Medine'm seni. Canım kurban olsun şehit dişine, çok özledim Mekke'm, Medine'm seni.
Gördüm oraları yakar sinemiz. Gördük oraları yakar sinemiz. İnşallah yapılsın iman kalemiz. Cennet muallada Hatice anamız. Çok özledim seni, çok özledim Mekke'm Medine'm sizi. Cennet muallada Hatice anamız. Çok özledim Mekke'ye, Medine'm sizi.
Sahabelerini okuduk andık, Ya Rabbi biz sana baştan inandık. Meleklerin tepesine tırmandık, çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Melekler dağına bile tırmandık, çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Yürüyoruz biz de Yahudiye diye, İsimleri elbet girdi sineye. Tenim ciran eden Hudeybiye'ye, çok özledim Mekke'm Medine'm sizi. Tenim ciran eden Hudeybiye'ye, Çok özledim Mekke'm Medine'm sizi.
Hacer-ül Esved'i bir taşta gördük. Sıddık Ebu Bekir'i bu başta gördük. Osman Zinnureyni'yi o başta gördük. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Osman Zinnureyni'yi o başta gördük. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
İnşallah iyidir evle obamız. Orada tutuştu o gönül sobamız. Bize önder oldu bu Ali babamız. Çok özledim Mekke Medine'm sizi. Pirim önder oldu bu Ali babamız. Çok özledim Mekke Medine'm sizi.
Hak bizi manada ummana saldı. Hak bizi manada ummana saldı. Görüm, gönlümüz bir derin deryaya daldı. Hacerül Esved'de terliğim kaldı.
Allah!
Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. Hacerül Esved'de terliğim kaldı. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Demiroğlu artık neyi söylesin? Hayaliyle hep gönlünü eylesin. Oraya gitmeyi herkes dilesin. Çok özledim Mekke'ye Medine'm sizi. Oraya gitmeyi herkes dilesin. Çok özledim Mekke'ye Medine'm sizi.
Binali gafletten çok geç ayıktı. Binali gafletten çok geç ayıktı. Çok şükür Mevla'ya buna layıktı. On dört sene sonra kurada çıktı. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi. On dört sene sonra hac kuram çıktı. Çok özledim Mekke'm, Medine'm sizi.
Ali Babam bu arada hac kuramız çıktı.
Şey de çıkmış. Allah hayırlı olsun. Şey esas. Esas.
Evet.